Seher?
Ali.
Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Ya Ali, kusura bakma ben seni bu saatte rahatsız ettim ama gerçekten çok önemli.
Bu kızın sesi mi o?
Galiba o.
İyi misin?
İyiyim.
Hangi kız be?
Seher.
Ben iyiyim de.
Vallahi o anne.
Kapatsana.
Ne oldu?
Ali, bu bana pusulayı atan adam var ya.
Tamam.
Onu öldürmüşler.
Ne?
Az önce haberlerde gördüm. Bak. Adam devlet kurumunda mühendismiş. Ve savunma sanayinin de en kritik projelerinde çalışıyormuş. Ben adamı televizyonda tekrar görünce hatırladım. Camdan gördüğüm anı da hatırladım. Adam o, ben eminim. Yani adam intihar etmiş diyorlar ama çok saçma, olamaz öyle bir şey. Bence adamı bildikleri yüzünden öldürdüler. Sonra da intihar süsü verdiler. Biz bu cinayeti örtbas etmelerine izin veremeyiz.
Vatanı satıyorlar. Seher, o CD'nin içinde savunma sanayiyle alakalı çok önemli projeler olmalı.
Haklısın.
Adam sana haber verdiyse garanti olsun diye bir başkasına da söylemiştir. Tabii ama güvendiği birine.
Ama kime?
Hayır ben anlamıyorum ne olmuş olabilir bu saatte kapımızı çalacak kadar.
Allah Allah. Ya nereden bilelim canım şimdi? Rahat bırakın gençleri, vardır bir işleri.
Gençleri mi? Pardon Emin'cim. Yani merak da mı etmeyelim bu saatte kapımız neden çalınıyor diye?
Ay Fidan.
Hayır niye sabahı bekleyememiş ben onu anlamıyorum abla. Yani dünyanın sonu mu geldi? Niye sabahı bekleyememiş?
Hiç.
Özel bir şey vardır, belki bir durum vardır.
Nasıl yani abi? Aralarında özel bir şey mi var diyorsun?
Aa, fesubhanallah artık.
Subhanallah kızım ne özeli?
Al işte, al.
Acil demek istedi abin. Aralarında acil bir şey vardır, acil gelmiştir demek istedi. Değil mi?
Evet öyle demek istedim. Ya kızımız güzel, oğlumuz yakışıklı. Ne istiyorsunuz? Tır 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 anlamıyorum ki.
Allah senin cezanı vermesin. Gökhan, kız burada duyacak.
Tamam, tamam.
Bir çay içmek ister misin?
Hiç gelmeseydim.
Gel bir merhaba dersin ya. Hayırlı bayramlar dersin, gel. Gel Seher gel. Biraz oturur gidersin. Bizimkiler de sevinecek bu duruma. Annem, ablam.
Ay vallahi geliyorlar.
Anne, Seher bir iyi akşamlar, hayırlı bayramlar demek istedi.
İyi bayramlar, iyi akşamlar.
Hoş geldiniz kızım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ali oğlum kötü bir şey yok herhalde inşallah.
Yo yo anneciğim bir şey vardı, Seher onu söylemek için geldi bana.
Neyi?
Şeyi işte.
Bosna haberini.
Bosna'yı.
Hı?
Bosna haberimiz haftaya çıkacakmış da onu söylemek istedim Ali'ye.
Tabii haber çıktıktan sonra Bosna'ya olan hassasiyet de artacak. O noktada biraz üzerine eğilmek gerekiyordu. İşte onu konuştuk.
Niye bu kadar telaşlısınız ki?
Telaş? Ben mi?
Sen?
Yo, telaşlı değilim aslında, heyecandan. Heyecandan haberimiz çok güzel oldu da ona heyecanlandım ben biraz. Ama böyleymişim yani, ben çocukken de böyleymişim. Heyecanlanınca yüzüm telaşlı gibi görünüyormuş biraz. Herhalde o yüzden biraz telaşlı görünüyorum.
Nedir bu şimdi ben pek anlamadım kızım.
Ben biliyorum. Bir film izlemiştim ben bir ara. Orada bir adam vardı. Böyle yüzü hep gülüyor gibiydi. Ne yaparsa yapsın hep gülüyor gibi. Suratı öyleymiş.
Mizacım.
Mizacı.
Ben de izledim o filmi.
Ha, işte benimki de o hesap.
Heh.
Ayakta kaldın kızım. Otursanıza Ali'cim. Bir sandalye çeksene ya.
Ha, tabii. Gel Seher. Şöyle.
Anlamadım. Neymiş yüzü heyecanlı mıymış?
Ne bileyim mizacı mıymış, neymiş bir şey varmış.
Abla bir çay mı içsek ya?